Geçtiğimiz senenin Ocak ayında üzerine asit dökülerek saldırıya uğrayan Bolşoy Tiyatrosu sanat yönetmeni Sergei Filin mahkemede saldırı anını anlattı. Tiyatronun baş baletlerinden biri olan Pavel Dmitriçenko'nun da saldırıyı azmettirmek suçlamasıyla yargılandığı davada Filin'in daha önce verdiği ifadelerden farklı olarak yeni birçok detayı paylaştığı belirtildi.
Я думаю, что для осмысления всего того, что он рассказал, надо еще какое-то определенное время, потому что во многом он рассказал того, что не было ранее в его показаниях.
Son verilen tüm ifadeyi işleme almalıyız çünkü daha önce verdiği ifadelerde söylemediği bir sürü detaydan bahsetti. Bu da daha bilmediğimiz birçok şey olduğunu gösteriyor.
И соответствующим образом это абсолютно, скажем так, пока неизвестная информация.
Bunları kafamda oturtmak için zamana ihtiyacım var.
Нужно просто это осмыслить.
Filin ile Dmitriçenko'nun arasının hiçbir zaman iyi olmadığı ve sürekli tartıştıkları bilinse de suçlanan balerin kendisinin bu saldırıyla bir ilgisinin olmadığını savunuyor. Tiyatroda çalışan 300 kişi ise Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Dmitriçenko'yu savunan bir mektup yazdı. Tedavisi Almanya'da süren Filin 22 ameliyat geçirdi. Ancak halen bir gözü çok az, diğer gözü ise %80 oranında görebiliyor. Filin maddi ve manevi zararları için 100 bin Amerikan doları tazminat talep ediyor.